Salgın sürecinde kendiniz ve sevdikleriniz hakkında onların sağlıklarıyla ilgili çok kaygılanmış olabilirsiniz. Öte yandan sevdiğiniz bir kişinin hastalanmasıyla birlikte daha da endişelenmiş olabilirsiniz. Bu durumda kaygıyı yönetmenin bir takım yolları olabilir. Özellikle bir miktar kaygının bizim için önleyici bir rolü olduğunu hatırlamamız lazım. Hiç umursamasaydık o zaman hiç önlem almazdık. Oysa ki biraz kaygıyla birlikte ellerimizi yıkama, sosyal mesafe koyma ve sokağa gerekmedikçe çıkmama gibi önlemleri daha fazla almış durumdayız. Ev içerisinde de bu hijyen kurallarına uymanın önemini biliyoruz. Buna devam edeceğiz. Ancak bu arada başa çıkma yöntemlerimiz nelerse onları uygulamak kaygılarımızı yönetmemize yardımcı olacaktır. Öte yandan çok fazla haberlere maruz kalmanın da sizin kaygınızı arttıracağını unutmamalı ve haber sitelerine sadece güvenilir kaynaklara günde bir veya en fazla iki kez bakmakla kendinizi sınırlayarak kaygınızı yönetmeniz mümkün olabilir.